İzmir'de sahnelenen Yalan İçinde Yalan adlı tiyatro oyununun birbirinden değerli oyuncularıyla hoş bir sohbet gerçekleştirdik.
Bunda tabii neden olmasın ki?
Hiç öylesine sordum işte.
Senin sesin mi kısıldı biraz?
Yok. Aa, evet biraz. <laughs> Evet.
Öyle olmalı. Çünkü burası biraz böyle soğuk, çok güzel ama biraz üşütmüş olması o yüzden.
Ha ben akşamüstü kaloriferi kısmıştım şey için. Neyse canım. <laughs> Çayı getireyim ben. Aman da aman, tavşan kanı mı desem misler gibi kokuyor. Gel hayatım, işte çayım.
Burada içseydik, burası çok güzel.
Yok yok, burada içelim. Çünkü sen yoldan geldin şimdi üşümüşsündür. Çayımızı şömine başında içelim. Gel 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 güzelim, gel gel gel. Orada değil, orada değil, burada, burada.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Çok güzel bir oyunla bugün İzmir'de buluşacaksınız.
İnşallah. <laughs>
İnşallah, evet.
O notu siz vereceksiniz. Bizler çalıştık, dersimizi geldik bakalım.
Peki rollerinizi de alabilir miyim tek tek sizden Ebru Hanım?
Ben June karakterini oynuyorum. June biraz dominant hayatta, ne istediğini bilen, gizemli, şımarık, ayrıca da küstah bir kadın. <laughs> Korkusuz bir kadın. Biraz da bencil bir tip aslında. Böyle bir kadın. Bakalım neler çıkacak buradan.
Sizin rolünüzü alabilir miyim?
Ben bir tavuk anneyim. <laughs> Oğlumun evlenmesini hiçbir şekilde istemiyorum ama istemiyormuş gibi de görünmemeye gayret ediyorum. İşte Fransızcaya meraklıyım. Tai Chi Chuan'lar falan yapıyorum. Karateler yapıyorum kendime göre. Biraz manyak bir kadınım. <laughs> Devamlı oho ho ho yapıyorum. Bana Somer annem böyle bir kadın dedi. Şimdi gece görünce söyleyeceğim ona. Bana böyle böyle söyledi diye.
Gerek kalmadı, bunlar yayınlanacak zaten.
<laughs>
Sağ olun Füsun Hanım.
İşte fazla sevgi de iyi bir şey değil diye düşünüyorum tabii. Erkek çocukların anneleri böyle oluyor. Kız çocukların anneleri kim olursa olsun ilişki kızım mutlu olsun diyor. Ama erkek çocuk hani bezelye tanesi var ya, prensesin altına koymuş 9 şilte altına. Kızım rahat ettin mi demiş, bir şey battı sanki deyince hah bununla evlenebilirsin demiş prenses hakikaten.
Çabuk çabuk, hazır mısın?
Ay,
Hadi gir içeriye bakayım, gir, gir. Gir, gir diyorum.
ya bak ne yapıyorsun zavallı kıza?
Bir şey yapmıyorum, laf dinlemesi. Sen de yat artık anne.
Evladım.
Ne?
Şeyde bahçede biri var, elinde fener tutuyor. Hırsız falan olmasın sakın.
Yok yok, bahçedeki şey ya. Yabancı değildi.
Nasıl yabancı değil?
Şey o ya, benim sekreter.
Aa, bak vuruyor kapılara.
Evet.
Ayol senin sekreterinin gecenin karanlığında elinde fenerle bahçede ne işi var oğlum?
Ya anne bir şey düşürmüş, onu arıyor.
Ne arıyor sekreter? Beni delirtecek misin sen?
Ya girsene sen. Yat artık anneciğim, yat.
Ya beni öldürmek istiyorsun sen anla.
Gel, geç anneciğim, yat artık. İyi uykular, bol.
<laughs> Ben çok gülüyorum ya.
Mesela Ebru Hanım'ı da tanımıyorsunuz. Acayip bir komedi yönü var aslında. <laughs> Ebru'ya da çok gülüyorum. Füsun Hanım'a da çok gülüyorum. Çok şanslıyım bu kadınlarla oynadığım için. <laughs> Ben de sakar, şaşkın ama sevimli bir kızı oynuyorum.
Zaten çok sevimlisin.
Sekreter. <laughs> Teşekkür ederim.
Değil mi?
Evet. Peki sizden dinleyelim oyunu.
Ben sakar ve şaşkın kızın asabi kocasını oynuyorum.
Aslında öyle bir tipiniz de var yani.
Bugün herkes bana böyle söyledi ya.
Teşekkür et, teşekkür et, teşekkür et.
Sakallardan dolayı.
Teşekkür et.
Normalde baby face'im.
Brad Pitt.
Böyle asabi, sarhoş, böyle bütün dünyası futbol olan holigan bir adam.
Vurdulu kırdılı.
Bütün hengamenin içerisinde, daha doğrusu hengamenin tek yaratıcısı aslında, gelip bütün düzeni bozan bir adamım yani. Kısacası böyle.
Sizin?
Ben ana kuzusu bir oğlanım. Annemden çok çekiniyorum. 10 yıldır evli olmama rağmen bunu anneme bir türlü söyleyememişim. Bir de sekreterimden hoşlanıyorum. Böyle bir karmaşanın içerisindeyim.
O nasıl bir şey?
İzleyince göreceksiniz. <laughs>
Sizden?
Kendisi söylemedi. Aynı zamanda oyunumuzun yönetmeni.
Ha.
Evet.
Evet.
Evet, oyunumuzun yönetmeni aynı zamanda Somer Karvan.
Onun başının altından çıktı her şey.
Evet, her şey onun, yani hepimizi bir araya getirmesi onun başının altından çıktı.
Yedi bitirdi bizi. Yedi bitirdi.
<laughs>
Gerçekten.
Benim oynadığım rolün öyle görünüyor.
Aslında çok sakin bir yapısı var ama
<laughs>
Birazdan değişeceğim.
Hepimiz öyle görünüyoruz aslında. Hepimiz öyle görünüyoruz.
Benim karakterimin ismi Leslie Tarrant. İş ortağıyız Roy'la. Ve bir fabrikamız var. O biraz daha annesine düşkün ve annesinin söz dinleyen çocuğu. Ben de biraz haylaz çocuğum, biraz zamparayım.
aslında siz de hiç göstermiyorsunuz ama.
İşte hiç öyle değil ama. <laughs> Yani oyun içinde öyle değil. Ben de zampara, ortalığı karıştıran bir erkeğim. Onu oynuyorum, bu karaktere can veriyorum, hayat veriyorum.
Roy.
Sen seversin öyle sertlikleri, hoşlanırsın.
Bir tuhafsın sen.
Ben tuhaf falan değilim.
Yo, sende bir tuhaflık var. Zaten bütün bu durum da bir tuhaf. Ne dediği belli olmayan herifin biri bana telefonda senin şehir dışında bir evin olduğunu söylüyor. Ondan az önce sen bana Glasgow'dayım diye telefon etmiştin. Tüm bunlar hiç senin tarzın değil Roy.
Neden benim tarzım olmasın? Hayat tam da benim tarzım yani.
Yo değil. Sen bugüne dek beklenmedik hiçbir harekette bulunmamışsındır. Ve açıkçası sende en sevdiğim taraf da budur. Bugüne dek senden ben bir an olsun bile kuşkulanmadım.
İlk kez bir oyun yaptı. Daha önce organizasyon şirketiyken bir oyun yapmaya karar verdi ve sahibi beni buldu. Dedi ki yeter bu kadar başka oyunları organize ettiğimiz, artık kendi oyunumu yapmak istiyorum ben. Yola çıkalım mı beraber dedi. Hay hay dedim. Ne oynayalım? Komedi oynayalım. Çünkü bu ara ülkede en çok ihtiyaç duyulan şey insanların gülmesi. Ve komedi daha çok tutuyor malum haliniz. Bir komedi oyunu seçelim dedi. Seçtik. Ondan sonra nasıl bir kadro olur diye düşündüm.
Daha önceden çalıştığım ve insan olarak çok değer verdiğim arkadaşlarımı bir araya getirmek tercihiyle yola çıktım. Çünkü tiyatrolarda çok önemlidir. Yani çok uzun süreler bir arada olduğunuz için hırgürün az olmasında fayda vardır. O anlamda <laughs> hiç kavga etmedik biz. <laughs> Yalan içinde yalan. Sonra çok da yetenekli oyunculara ihtiyaç duyar bu tip oyunlar. Çünkü zamanlama çok önemlidir bu oyunlarda. Yetenekli olsun, iyi huylu olsun, kızlarımız güzel olsun, oğlanlarımızın iki tanesi yakışıklı olsun yeter dedik ve bu kadroyu oluşturduk.
Yakışıklının bir tanesi o.
İki tanesi derken.
Bir tanesi.
<laughs> Gösterdim ben yakışıklıları.
Kendisi. Ay, yok yok, <laughs> kendisi de.
Füsun Hanım, siz sinema ve dizilerde de rol aldınız. Var mı böyle bir proje yakınlarda?
Sinema çok az filmde oynadım ben çok istediğim halde. Dizi olarak da her şey durmuş durumda sonbahardan beri. Vallahi tık yok, bilmiyorum. İstiyorum. <laughs> Çok istiyorum olsun ama artık inşallah olur.
Bu bereket getirecek bak gör.
Evet, bana bugün Ebru fal baktı.
Evet. Hepimize, hepimize yani.
Öyle bir ihtimaller varmış. Bu tiyatroda çok falcı var.
Ben de Ebru'ya baktım.
Aa, o çıktı.
Yani bayağı körler, sağırlar birbirini ağırlar tadında gibi.
Yani saçma sapan tabii ki bu.
Tamam tamam, abarttık.
Evet.
Burada ruh çağıranlar falan da var arkadaşımız. Evet.
Yok efendim, şaka.
Yok, tamamen oyunun yorgunluğundan sürmenaj olmuş durumdayız yani aslında tamamen şaka.
Aslında en sakini gözüküyor.
Şömine?
Bu şöminenin ısısı orada değil burada birikiyor. Evet, çok enteresan. Isı buradan böyle çıkıyor, böyle birazcık dolaşıyor, tam burada bitiyor. Yani eski mimarların bildiklerini şimdikilerin bilmesine imkan ihtimal yok. Yani sen iç çayını güzel güzel, iç çayını iç. Yani şömine başı, şömine başı yani.
Bir ses duydum ben.
Bir ses falan duymadım ben.
Yok, bir kapı kapandı.
Yok canım, ne kapısı yahu? Bu tip eski binalarda böyle gacır gucur sesler hiç eksik olmaz. Yoksa sen yine kafayı mı çektin ha, söyle bak.
Kim? Ben mi? Hayır canım. Bir damla bile içmedim.
Aslında bizim çoktan yola çıkmış olmamız gerekiyordu hayatım.
Bir havası var.
Olmaz. Olmaz. Neden olmaz? Çünkü bu döşemeler hep toz yuvasıdır. Hepsi değişecek. Hepsi değişecek. O rengarenk alçılardan falan bir şey yapıyorlar ya. Ne diyorlar ona? Ne diyorlar bir tane? Ne diyorlar? Karton Piyer. Ne renk olsun hayatım?
Birol, tersine mi çevirdin beni? Ne nerede? Ay güzelim atmosferi berbat edeceksin. Ben burayı böyle çok seviyorum. Ayrıca evlilik yıl dönümümüze 3 hafta var. Yani bahsettiğin değişimler bu kadar kısa süre içinde yapılamaz. Eğer o kadar çok istiyorsan ben bir mimarla konuşur gerekeni yaparım.
Ya ne mimarı ya? Bak ne diyeceğim. Bu köyün işçilerin elleri bu konuda çok mahirdir, çok da hızlı, onlara yaptırırız diyorum.
Ebru Hanım, siz herhangi bir dizi projesi var mı?
Dizi projeleri, okuduğumuz bir takım senaryolar var şu anda.
İzliyorduk.
Ben hepsine engel oluyorum şu anda.
<laughs> Evet, şu an izin vermiyor.
Bu kadro rahat rahat turne yapsın diye herkesin işlerine engel oluyorum.
Ya aslında açıkçası işte Feride de bir dizi filmde oynuyordu. Aynı zamanda benim de yeni bitmişti projem ve bu işlerini, yani dizi çekerken tiyatro yapmak çok kolay bir şey değil.
Çok zor.
Şu an işte Levent Ünsal diye diğer oyuncu arkadaşımız Metin'le kastlı oynuyorlar, değişmeli oynuyorlar. Çünkü onun bir dizi filmi var aynı zamanda. Dolayısıyla bu kadar tempoda bunu şu an kaldırmıyor. Biz de buna vakit ayırmak istedik. Ama okuduğum bir takım projeler var, senaryolar var. İyi olan bir şey de yine olmak istiyorum.
Ama derken o dangıl dungul konuşan adam bana telefonda senin burada bir kadınla beraber olduğunu söyledi.
Terbiyesiz, huzursuzluk çıkarmak isteyen serserinin teki belli ki.
Evet, benim karım sizin kocanızla birlikte dedi.
Ben o adamın karısıyla olacak şey değil yani.
Ve bu evin adresini verdi. Şimdi oraya giderseniz benim karım sizin kocanızın koynunda bulacaksınız dedi.
Ay buyur işte, biri huzursuzluk çıkarmak istiyor dedi mi demedim aldı, dediğim çıktı. Yani bu köyün halkı çok tutucu, çok. Yani dışarıdan birine ev satmak istemiyorlarmış. Neymiş efendim, aralarında yabancı istemezlermiş.
Aa, buraları bu kadar tutucu olduğunu hiç bilmezdim açıkçası.
Ya şaşırmakta yerden göğe kadar haklısın.
Şaşırtıcı.
Böyle bir köyü koruma birliği mi ne kurmuşlar. Efendim yabancıların posta kutularına bomba mı atıyorlar? Yavaş. Evlerinin önüne hayvan leşi mi bırakıyorlar?
Ay!
Yani hep bunlar olabilir diye beni uyardılar.
Ne biçim yermiş burası böyle?
Tabii tabii, yani duymadım hayatım. Kaç kişi canını kurtarmak için kendini dar attı buradan duymuş olman gerekir mutlaka.
Yo, ben duymadım. Sana ne söylediler peki?
Ne söyledikleri önemli değil ama o bakışları, bana bir bakıyorlar, böyle domuz gibi bakıyorlar. Bak ne diyeceğim. Madem sen de sevmedin burayı, en iyisi biz tadilatı falan kalkışmayalım, masraf etmeden satalım gitsin bu evi. Hani seversin diye düşünmüştüm, ileride değer kazanır diye düşünmüştüm ama demek ki kısmet değilmiş, satalım gitsin, ha ne dersin?
Hayır, bence doğru düşünmüyorsun.
Yok, bence doğru düşünüyorum.
Ben burayı çok sevdim Roy. Bu konuyu artık kapatıyoruz ve bu gece de burada kalıyoruz.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Kalıyoruz. Yani kalalım. Yani kalalım, ne olur kalalım.
Yani illa kalalım mı istiyorsun yani?
Evet, düşünsene bu koskoca evde bir tek sen ve ben.
Ya sorma.
Ya zaten deli gibi buraya koşup geldiğim için kendimden çok utanıyorum. Ama eğer gelmeseydim de bu olan.